Şu an bin gofret yemiş kadar mutluyum. Ah be.
Çok acayip bir şey oldu biraz önce. Biz Aslı'yla...
Ne?
Ateşle öpüştük.
Neyi bölüştünüz Aslı?
Kelebek ya of.
Ben bu çocuğun ikinci aşkına şahit oluyorum. Bu sefer gerçek lan.
Gideceğim demek de gidilmiyor ha. Sen de benim gibi sevdaya mühürlenmişsin. Nereye gidiyorsun? Veda etmek o kadar kolay olsaydı.
Ben gelemem. Suyun elini tuttum.
Ulan durdun durdun gece mi tuttun?
Ben gitmem dedim.
Gitme.
Aylardır benim kafamın etini yemiyor mu, gidelim buralardan diye vır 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 vır. Hadi deyince abi ben kız öptüm.
Öpmedim.
Öpseydin lan. Adam olsaydın öperdin.
Bodrum Masalı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.